Bugün Slither.io'da challenge yapacağız. Öldüreceğiz ama yemeyeceğiz. Sevap işleyeceğiz. Bir lokma yiyeceğim o kadar. Yani kendimi ayakta tutana kadar hız kullanıyorum. Bak, sevap yapana böyle mi yapılır? Abi, bu ne? Yandık. Bir şey olmaz ki. <laughs> Allah. Yanabiliriz de, yanmayabiliriz de. Arkadaşlar. Abi sözümü bitirmeden ölüyorum. Lan sevap işleyene böyle mi yapılır? Münafıklar. Aha. Seninle challenge yapacağım artık. Senin challenge. Sen challenge. Abi. Ne kadar kalleş bunlar. İtler. Gel abi gel. Seni tamamen yiyeceğim. Ben yiyeceğim lan hepsini. Size <laughs> sevap mevap yok. Yok lan size sevap. Aha. Ben kendi sevabımı kendime saklayacağım. Benim sevabım yemeyin. İti bir dolayalım da bayram edelim. Aa, benim lan bunlar. Yemeyin. Hele bir yandırsaydım var ya. <gasps> Allah hassız seni. Günah işledik. Aha. Yılan. Benimkileri yersen böyle olur. Sen misin beni yiyen oğlum? Lan. Sevap yapana böyle mi yapılır? Kalleşler. Yemeyeceğim lan hiçbir şey. Ama siz de zıkkım yiyin.
Bırakın lan bu küçük parçayı da ben yiyeyim. Kendi sevabımdan alayım az. Gıyasettin Bey. Oğlum bu ne lan? Challenge yapalım diyoruz. Yum yum diye at mı olur? Spider-Man koymuş. Havanı söndüreceğim oğlum sen. Abi aklım aldı. <laughs> Ah, seni öldüreceğim. Yok lan size sevap. Siz günah... La bir sözümü bitirseydim. Günah oluyor bana. Aa! Helyum gazları. Helyum. Seni çalışacağım oğlum. Mil. Abi aklımı çevirdi aklımı. Aha yok lan size sevap. Yok. Gidin Allah'ın ataşını yiyin. Benim yememden yemeyin. Ne yerseniz yiyin. Kendi yemeğinizi bulun. Zıkkım yesiceler. Al. Bana karışan sonu budur. Bir dakika. Arkadaşlar ufak bir ses sıkıntısı olmuştu. Oh! Böyle onları yerim ben yerim. Yiyeceğim lan. Kimsin oğlum sen? Kimsin lan? Al. Kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin lan? Evet abi kim olduğunu anladım. Zıkkım ya münafık. Zombi. Abi beni challenge'lıyorlar ya. Çalıp çırpıyorlar. Yok lan zıkkım yiyin. Yok size sevap. Bütün sevap bana. Aha. Aha sese kule. Abi ne kadar uzunsun ya. Seni öldürme zamanı gelmiştir.
Anladım abi. Kim olduğunu çok net anladım. Abi beni challenge'lıyor bunlar. Tamam, sevap işleyelim azıcık da. Gözlerine girelim. İçine. Gözünün içine gireceğim. Seni öldüreceğim. Ana ne güzel çarpacaktı.
Kanka ne yapıyorsun?
He, iyi. Challenge'ladılar beni.
Çalıştırdılar mı?
He.
Bir
Adamlar resmen.
saattir adamları sevap size gelmesin bana gelsin diyor.
<laughs> Abi lan yine.
<laughs> Ya. Abi sen oyununa bak, ben seni izleyeyim.
Abi yok.
Konuşmayayım.
Lan. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Lan. Oh. Oh. Yok size sevap. Oh. Günah <laughs> girdi. Seven günahımı layık görmem. Münafıklar. Oh. Abi. <laughs> Çalışıyorlar. Tamam, sevap işleyeyim azıcık. Yok, yemiyorum. Aa sen de. Dur. Bir lokma da ben. Aha. Sen ız kullanırsın. Lan sevap edene böyle mi edilir? Münafıklar.
Kaç dakikadır ölüyorsun? Adam 8 dakikadır boşuna oynuyormuş.
<laughs> Abi video çekelim dedik. <laughs> Rezil olduk ya. <laughs> Oğlum yes, seni öldüreceğim rengarenk. Allah.
Adam sana fake atarak gebertti.
Dolayabilirdi.
Seni fakeleyerek gebertti lan. Oğlum bunlar dolamıyor ki, seninki play against.
Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar özür dileriz. Ufak bir hata oldu. Öldüreceğim oğlum. Hepinizi öldüreceğim lan. Hepiniz teker teker gebereceksiniz. Ama sıra sende.
Çakma Semih.
Yani.
Teker teker. Lastik lastik.
Aa, seni de dolayacağım ama yemeyeceğim.
O seni yemez.
Abi ocağımı söndürdüler, ocağımı.
Hiç yanmadı ki o.
Vermiyorum lan size, günahımı da vermeyeceğim. Zın.
Ya reklam aklıma takılmış diyor Discover diye.
Reklam. Ocağımız.
Slitherio'da birinci olmak istiyorsanız bu reklamın altında bir link var. <laughs> Oradan tıklayabilirsiniz.
Videoya neyle başladık, neyle gidiyoruz? Oh.
Uf, adamın kafa attın, adam öldü. What the...
Dının.
Tamam.
Kim olduğumu hatırlattı bana.
Hafızanı sildi, tekrar yükledi.
Çarpışma sonucu bir Slither.io ölüsü.
Abi efsane oynuyorsun yalnız. Adamı öldürüyorsun, sen ölüyorsun.
Yani. <laughs> Aa, efsane olduk.
Adamı öldürürken helal diyorum ama ölünce Allah belanı versin diyebilirim.
Kime?
Sana. Böyle şey oynuyorsun ki rezalet.
<laughs>
Benim videolarımı seyret, taktik öğren. Bak.
Abi, abi.
Seni saracak. Seni sarma gibi saracak.
<laughs> Sarsın.
Sarma.
Aa, sarsın.
<laughs>
Kendim kaşındım ama.
Gerek kalmadı.
<laughs> Aman. Zerre yiyin siz, zerre. Bak kokusunu aldı, nasıl geliyor. Bak kokusunu
Evet, senin kokunu almış olabilir. Bakayım sıralamada kaçıncısın?
al. Hiç.
Sondan birinci. Gözükmeyen bir sıralamadasın. Şu an kimliğini bile basmamışlar.
Oh. Ben yiyeceğim onları. Onlar benim sevabım. Siz benim günahımsınız.
Lan adam öldürünce içine sevap mı çıkıyor manyak?
<laughs> Onlar benim günahım.
Onlar senin böbreğin, ciğeri.
Aha.
Onları yiyince böbrek ciğeri büyümüyor ya. Sen de büyüyorsun onlarla birlikte.
Adamı öldüreceğim ve yiyeceğim. Onlara günahım.
Ne olduğunu göstereceğim.
<laughs>
Günah dolu bir adam. Buradan bakınca belli oluyor zaten.
Adam içine tek günahını almış, baksana. Kaç kişinin günahını almış?
Wow. Kaç kişinin?
700.
700 kişi yok lan burada.
10.
Dur dur abi.
Abi yok gerekmez.
Gidecek misin sen abiye? Yok. Bir kapat. Neyse ya. Ha, durdurmaya gerek yokmuş böyle. Hadi gebert.
Deniz bir sus. Abi <laughs> efsane olduk.
Ben sessiz güleyim. Öyle daha çok gülüyorum.
Al, alın lan challenge. Alın size günah dolu alanlar. İçini günahla büyütmüş. Lucky. Havanı söndüreceğim oğlum. Sana beyin alacağım. Bak o adamın tamamını yeseydim Lucky'yi dolayacaktım. Ha. Aha. Yok lan kimseye. Yeme. Zıkkım ye seni. Allah zıkkımını ye. Seni de alacağım oğlum. Heveslenme. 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 Ah ne oldu? Ne oldu? Aha. Arkadaşlar sonuncu da olsak bir dakikamız kaldı Deniz. Son bir dakika içinde sonuncu olmalıyız. Hadi.
Zaten sonuncusun.
Yok şu listeye girmeye çalışacağız. Listede sonuncu olacağız.
Niye çarpmadın lan adama? Gülecektim ne güzel.
O bana çarptı, ben değil. Hadi 7000 olsun şu son kritik saniyelerde.
Oğlum hızlıyken o kadar çok dolanamaz. Dersek salaklık ederiz. Oo, adama kafa attın ama o da
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Zaten rezil olduk. <laughs> Abone olmayı unutmayalım.